Evet arkadaşlar merhaba. Şu an bir Android telefonlarda olan bir problemi, sorunu göstereceğim. Sorun şöyle arkadaşlar, videonun başlığında da olduğu gibi telefonumuzu oyun veya video herhangi bir uzun süreli bir şey yaparken telefonumuz kararıp ekran kilidi devreye giriyor. Yani telefona dokunmadığımız sürece bu devreye giriyor. Bu sorunu nasıl halledeceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar Xiaomi ve Huawei telefonlarından birkaçında bu özellik mevcut değil. Şu an benimkimde de mevcut değil. Ben de bu sorunla karşı karşıya ortada kaldım. Arkadaşlar ama bazı telefonlarda sorun şöyle. Şuraya hemen ayarlar kısmına girdiğimizde buraya akıllı bekleme yazdığımızda benimkimde olmadığı için çıkmıyor. Akıllı bekleme yazdığınızda burada en üstte çıkacak. Şöyle hemen size göstereyim. Şöyle akıllı bekleme yazdığınızda şurada normal ayarlara bastığımızda gelişmiş özelliklere geldiğimizde ve burada akıllı bekleme, şuradaki tiki açtığınızda siz bakarken ekranı açık tutuyor yani. Bunu deneyin. Bazı telefonlarda bu mevcut, bazılarında mevcut değil. Olmayan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Ayarlara girip yine yapacak bir şey yok. Elimizdeki olanı değerlendireceğiz. Kilit ekranına basacağız. Burada uyku dediğimiz bölmede ekranınızın kaç dakikadan sonra kendiliğinden kapanmasını ayarlayacaksınız burada. Burada eğer işiniz uzun sürecekse 10 dakika veya daha uzun sürecekse asla dediğinizde siz kapatmadığınız müddetçe telefonunuzun ekran kilidi devreye girmeyecektir. Normalde 2 dakika ideal bir süre oluyor. Bir diğer yöntemimiz ise şöyle, Play Store'ya girip No Screen Off yazdığımızda kilit ekranını devreye girmemesi için bir program mevcut. Ama şu programı indirdiğinizde çözüme ulaşabilirsiniz ki ben bunu size tavsiye etmiyorum. Çok çok lazım olan birileri varsa bunu yapabilir arkadaşlar. Evet, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.